Herkes onu filmlerden, kitaplardan Kont Dracula olarak tanıyor. Ama gerçek hikaye efsaneden çok daha korkunç. O bir vampir değildi. O, düşmanlarının kanını kadehe doldurup içen, tarihin gördüğü en acımasız prens, Kazıklı Voyvoda Vlad'tı. Bu karanlık öfkenin tohumları çocukluğunda atıldı. Babası onu Osmanlı'ya rehin olarak vermişti. Edirne Sarayı'nda esir bir prens olarak büyüdü. Yanındaysa kaderin bir cilvesi olarak geleceğin en büyük fatihi, Fatih Sultan Mehmet vardı. Birlikte eğitim aldılar, birlikte kılıç salladılar. Ama Vlad'ın kalbinde dostluk değil, saf bir nefret büyüyordu. Osmanlılardan öğrendiği savaş taktiklerini bir gün onlara karşı kullanmaya yemin etmişti. Ülkesi Eflak'a dönüp tahta çıktığında ilk işi babasına ihanet eden soyluları bir Paskalya yemeğine davet etmek oldu. Ziyafetin en güzel yerinde kapılar kilitlendi. Vlad yüzlerce soyluyu oracıkta kazığa oturttu ve onların çığlıkları eşliğinde yemeğini yemeye devam etti. Kazığa oturtmak onun sanatıydı. Kurbanların hemen ölmemesi için kazığın ucunu yağlar, hayati organlara zarar vermeden vücutlarına sokardı. İnsanlar bu şekilde günlerce acı çekerek ölürdü. Vlad ise bu manzarayı sarayının balkonundan şarabını yudumlayarak izlerdi. Onun krallığında en ufak bir suçun cezası ölümdü. Bir keresinde altın dolu bir kupayı şehir meydanına koydu. Kimse korkudan o kupaya dokunamadı. Dilencileri, hastaları ve fakirleri bir ziyafete çağırdı. Karınları doyduktan sonra sizi dünyadaki acılarınızdan kurtaracağım diyerek salonu ateşe verdi. Hepsi yanarak öldü. Vlad'a göre artık ülkesinde fakirlik yoktu. Çünkü fakir kimse kalmamıştı. Bir gün sarayına gelen Osmanlı elçileri padişahın önünde oldukları için sarıklarını çıkarmayı reddettiler. Bu Vlad için bir hakaretti. Madem sarıklarınızı çıkarmıyorsunuz, ben de onları kafanıza sabitlerim dedi ve sarıkları elçilerin kafalarına çiviletti. Bu olay bardağı taşıran son damlaydı. Fatih Sultan Mehmet, çocukluk arkadaşının bu vahşetine son vermek için devasa bir orduyla Eflak'a yürüdü. Fatih'in ordusu altmış bin kişiden oluşuyordu. Vlad'ınsa sadece yirmi bin askeri vardı. Ama Vlad bir meydan savaşı yapacak kadar aptal değildi.
O, korkuyu bir silah olarak kullanıyordu. Suları zehirledi, tarlaları yaktı, hayvanları öldürdü. Osmanlı ordusu açlık ve susuzlukla savaşıyordu. Geceleri ormanlardan korkunç sesler geliyordu. Osmanlı askerleri çalılıkların arasında onları izleyen şeytani gözler görüyordu. Ve o meşhur gece baskını gerçekleşti. bin dört yüz altmış iki yılının Haziran gecesi Vlad Türk kıyafetleri giymiş askerleriyle Osmanlı kampına sızdı. Hedefi bizzat Sultan Mehmet'in otağıydı. Ancak yanlış çadıra saldırdılar ve sadrazamın çadırını bastılar. Şafak söktüğünde Vlad geri çekildi. Geride binlerce ölü ve morali bozuk bir Osmanlı ordusu bırakmıştı. Ancak asıl dehşet, Osmanlı ordusu başkent Targovişte'ye yaklaştığında görülecekti. Tarihin en korkunç manzaralarından biri onları bekliyordu. Şehre giden yol boyunca yirmi bin Osmanlı esiri kadın çocuk demeden kazığa oturtulmuştu. Bu bir kazıklı ormandı. Kargalar cesetlerin üzerinde dönüyor, çürümüş et kokusu kilometrelerce öteden duyuluyordu. Bu manzara cehennemin yeryüzündeki haliydi. Bu vahşet karşısında en cesur askerlerin bile midesi bulandı, bazıları korkudan aklını kaybetti. Fatih Sultan Mehmet atını durdurdu. Gözlerinde yaşlarla o korkunç ormana baktı ve şöyle dedi: Kendi halkına ve düşmanına bunu yapan bir adamla nasıl savaşılır? Fatih Sultan Mehmet Vlad'ı tahttan indirdi ama onu yakalayamadı. Vlad dağlara kaçarak izini kaybettirdi. Kardeşi Güzel Radu Osmanlı desteğiyle tahta geçti. Vlad ise sığınmak için Macaristan kralına gitti ama orada zindana atıldı. Tam on iki yıl boyunca zindanda kaldı. Efsaneye göre zindanda bile fareleri yakalayıp küçük kazıklara oturtarak vakit geçiriyordu. Yıllar sonra serbest bırakıldı ve tekrar Eflak tahtına geçti. Ama artık eski gücü yoktu ve düşmanları her yerdeydi. bin dört yüz yetmiş altı yılında Bükreşt yakınlarında bir savaşta kendi askerlerinin ihanetine uğradı. Kimse onun cesedini savunmadı. Bir Türk askeri tarafından başı kesildi. Vlad'ın o korkunç bakışları son kez donup kaldı. Kesik başı bal dolu bir kavanoza konup İstanbul'a gönderildi. Fatih Sultan Mehmet eski dostunun başını bir mizrağa takıp sergiletti. Halk o korkunç kazıklı voyvodanın gerçekten öldüğüne inansın diye başı günlerce meydanda kaldı. Cesedi ise Snagov Manastırı'na gömüldü. Ancak yüzyıllar sonra mezar açıldığında içi boştu. Sadece hayvan kemikleri vardı.
Bu durum, onun ölmediği ve bir vampire dönüştüğü efsanesini daha da güçlendirdi. Halk arasında "Drakula geri dönecek" fısıltıları yayıldı. Vlad'ın soyundan gelenler yüzyıllar boyunca Avrupa'da korkuyla anıldı. Drakula, yani ejderhanın oğlu lakabı hiç unutulmadı. bin sekiz yüz doksan yedi yılında yazar Bram Stoker, Vlad'ın hikayesini duyduğunda ondan ilham alarak ünlü Drakula romanını yazdı. Böylece Kazıklı Voyvoda, tarihin tozlu sayfalarından çıkıp popüler kültürün en ünlü monster'ına dönüştü. Bugün Romanya'daki şatosu Bran Kalesi her yıl milyonlarca turist çekiyor. İnsanlar o karanlık prensin izlerini arıyor. Ama tarihçiler için o bir vampir değil, sadece sınır tanımayan bir psikopattı. Savaş taktikleri modern psikolojik harbin temeliydi. Fatih Sultan Mehmet'le olan rekabeti Doğu ve Batı'nın en ilginç düellolarından biriydi. Biri Fatih, diğeri ise korku imparatoruydu. Vlad, Osmanlı'yı durdurmak için ruhunu şeytana satmış bir prens gibi savaştı. Ama sonunda o da her fani gibi toprak oldu. Onun mirası ne zaferleri ne de kaleleriydi. Onun mirası insanlığın bilinçaltına ektiği o derin korkuydu. Bazı geceler Eflak ormanlarında hala çığlıklar duyulduğu söylenir. Rüzgarın sesi mi yoksa kurbanların ahı mı? Tarih galipler tarafından yazılır. Ama Vlad'ın hikayesi kanla yazıldığı için asla silinmedi. Kazıklı Voyvoda, prens, komutan, canavar. Hangi ismi verirseniz verin, o ölümü sanat haline getiren tek kişiydi. Ve belki de mezarının boş olması bir tesadüf değildir. Belki de gerçek kötülük asla tam olarak ölmez. Eğer yolunuz bir gün Transilvanya'ya düşerse, gece çökmeden evinize dönün. Çünkü gölgelerin içinde sizi neyin izlediğini bilemezsiniz.